Hiçbir zaman anlamadı insanoğlu. Dünya birine kalacak olsaydı Süleyman'a kalırdı. Ölüm satın alınsaydı Nemrut tutar alırdı. Çıkmadık canlara derman bulurdu. Lokman Hekim ölmedi mi? Bu yüzden hiç korkmadık biz. Umudumuz hep Allah'tandı. Derdimize yüksel dedik, istediğin kadar yüksel. Nasıl olsa geçmeyecek misin? Zalimlere güçlen dedik, dilediğin gibi güçlen. Nasılsa düşmeyecek misin? Öyle oldu, olacak. Dünya iyi ile kötünün arasında bir yerde. Ama günü geldiğinde iyilerden taraf olacak.